Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 30 Kasım 2016, ben Soner Kaya. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Piyasalarda dün Amerika'nın büyüme rüzgarı vardı ve bunu beklediğimizi de bildirmiştik sabahki videomuzda. Bildiğiniz üzere iyi bir data geleceğinden yana beklentimi sizlerle paylaşmıştım değerli yatırımcılar. Ve 3. çeyrek büyüme rakamlarının ilk revizesi %3.2 ile beklentilerin çok üzerinde açıklandı. Şuradan da aslında detayları vermek istiyorum. Büyük bir ülke, gelişmiş bir ülkenin 3 büyümenin üzerine çıkması çok çok önemli değerli yatırımcılar. Bu Türkiye'mizde biliyorsunuz beklentiler 3'ün üzerindeyken, hatta 4'ün üzerindeyken 3'ün altına revize edildi. Ancak Türkiye'nin büyümesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin büyümesi çok farklı şeyler. 3.2 gerçekten çok müthiş bir veri Amerika Birleşik Devletleri adına, onu söylemekte fayda var. Bunu neden bildiriyorum, belirtiyorum. Bir hayranlıktan öte olayın ciddiyetini iyicene sizlerle paylaşabilmek için söylüyorum değerli yatırımcılar. Bu güçlü bir doların net bir habercisi olacak. O nedenle dolara karşı pozisyon almayı düşünenler için bir kez daha düşünme zamanı diyebiliriz değerli yatırımcılar. Reel tüketim harcamalarının önceki döneme göre hayli artarak %2.8'e kadar yükseldiğini gördük. Bugün açıklanacak olan çekirdek PCE fiyat endeksi var. Ayrıca ADP tarafından açıklanacak özel sektör istihdamı var. Biliyorsunuz ADP verisi her zaman tarım dışı istihdam verisinin öncüsü olarak kabul edilir değerli yatırımcılar ve öyledir de genelde. Bugün bu verileri takip edeceğiz. Çok çok önemli verilerin olduğu bir gün. Almanya işsizlik birazdan açıklanacak tahmin ediyorum. Bitmezse video size bunun sonucunu da söyleyeceğim videonun sonlarına doğru. Cuma günü önemli veriler öncesinde çok önemli sinyaller verecek ADP verisi bizlere. Ayrıca çekirdek PCE fiyat endeksinde bu dönem %1.7 üzerinde bir rakam görülmesi %2'lik hedefe çok yaklaştığı anlamını taşır. Böyle bir olası senaryoda Amerika'nın 2017 revizyonlarını olumlu olarak etkileyecek. Yani daha 2017'ye girmeden 2017'nin beklentilerin satıldığından bahsediyorduk. Bu sürecek demektir eğer bu veriler de olumlu gelirse. Avrupa'ya baktığımızda referandum gerginliği var biliyorsunuz İtalya'da ve 4 Aralık'ta bu referandum gerçekleşecek. Anayasa referandumu hem Başbakan Renzi'nin hem de İtalya'da Avrupa Birliği içerisindeki durumunu, kaderini belirleyecek bir referandum diyebiliriz. Ve Cumhuriyet Senatosu'nun koltuk sayısını azaltmaya yönelik, ayrıca İtalya bankalarına 8 trilyon euroluk destek sağlayacak bir anayasa paketinin halk tarafı reddedilmesi piyasanın aşırı derecede hareketlenmesine sebep olacak. Bugün Draghi'nin konuşması var değerli yatırımcılar. Eskiden bu kadar sık konuşmuyordu ancak artık onu çok sıklıkla görüyoruz. Ve dediğimiz gibi şu anda datalardan çok konuşmayla işi götürmeye çalışıyor. 8 Aralık Merkez Bankası toplantısı öncesinde gelecek teşvik planını açıklayacak Draghi. Ya da açıklamayıp yine bir şey varmış gibi bunu bizlere lanse etmeye çalışacak. Adamın işi bu, yapacak bir şey yok. Gündemdeki önemli gelişmeye baktığımızda tabii ki ekranda görüyorsunuz OPEC toplantısı.
Evet, bunun önemli olduğunu söylüyorum ama sonucunun da belirsiz olduğunu söylüyorlar. Bence belirli bir anlaşma çıkma ihtimali çok zayıf. Yani %30'larda değerli yatırımcılar bana göre. Suudi Arabistan, İran, Irak arasında görüş ayrılıklarının ön planda olduğu bir toplantıya girilecek. OPEC üyelerinin Viyana çıkarması sonrası gelecek kararlar petrol fiyatlarının da yönünü belirlemiş olacak değerli yatırımcılar. Ekranda gördüğünüz Brent petrol 48.77'lerde şu an görüyorsunuz. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nden ham petrol stokları da gelecek ve toplantının herhangi bir negatif mesajının üzerine bir de yüksek stok gelirse petrolde iyicene çöküş başlayabilir. Dikkatler burada olmalı değerli yatırımcılar. Genel görüntüye baktığımızda OPEC üyelerinin anlaşamayacağı yönünde bir görüntü olduğunu buradan son olarak size hatırlatayım değerli yatırımcılar. Euro dolara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri cephesinde açıklanan 3. çeyrek büyümesinin ön yayını piyasaların ilgi odağı olduğunu söylemiştik. Ve gözler ondaydı. Beklentinin üzerinde geldi rakamlar. Hatta altında bile gelmesi, az bir altında gelmesi bile yeterli demiştim hatırlıyorsanız 2.9 gibi. Bundan da 3.2 geldi. Beklentilerin üzerine çıkmayı da başardı değerli yatırımcılar ve bu da yeni günde fiyatlamaları etkileyecek. Avrupa'dan açıklanacak olan enflasyon rakamlarını bekliyoruz. Aynı zamanda açıklamalarda bulunması beklenen Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşmalarını bekliyoruz. Amerika cephesinde ADP tarım dışı istihdam rakamları istihdam piyasalarındaki gidişatı gösterecek. Paritede teknik açıdan kararsız bir seyir var ve yeni diplerin oluşma içerisinde olduğu paritede satış baskısının ağırlığını yitirmeye başladığını görmüştük. Ancak yükseliş hareketinin ivme kazanamaması yeniden 1.070 seviyenin üzerinde kapanışlar göremememiz satıcılı seyrin devamı yanından karar almamıza neden olacak. Ve cılız yükselişler tekrardan satış fırsatı olarak görülecek değerli yatırımcılar. 1.060'ın ardından 1.055 ve 1.052 destek seviyeleri olarak karşımıza çıkacak Euro dolarda. Türk lirasına baktığımızda ise hafta sonu Başbakan Yıldırım'dan döviz kuru ve OHAL konusunda açıklamalar gelmişti. Türk lirasının değer kazanmasını sağlamış ve kur haftaya düşüş ile başlamıştı. Sayın Yıldırım'ın kamunun döviz cinsi alacaklarını Türk lirası üzerinden tahsil ederek döviz talebini azaltmak istediklerini açıklamıştı. Bu hamle efektif döviz talebini azaltabilir ancak doların dünyada değer kazanması kurdaki geri çekilmeyi sınırlayacak. Yani siz ne yaparsanız yapın karşı taraf güçleniyor değerli yatırımcılar. Yani tahterevalinin bir tarafına sürekli kilo biniyor. Biz 30 kiloluk biriyle 90 kiloluk biriyle baş etmeye çalışıyoruz. Tahterevallide dolarla TL'nin aslında kapışması şu anda bu. Karşı taraf sürekli kilo alıyor, kilo alıyor, kilo alıyor ve biz bunu dengelemeye çalışıyoruz ki bu çok mümkün görünmüyor şu an için değerli yatırımcılar. O nedenle bu düşüşleri alım fırsatı olarak göreceğiz. Bunu da buradan söylemek lazım. Kurda 3.40'ın üzerinde 3.43.50, 3.45 görülecek. Kanalın alt bandı 3.38'in üzerinde, her üst band 3.50'ye giden yol demek.
Trend 3.50'ye kadar bence taşsız gayet düz bir yolda ilerleyecek gibi görünüyor değerli yatırımcılar. Endekse baktığımızda ise 75.000 üzerinde kalıcılık sağlanmıyor ve 73.650 önemli destek kırılması durumunda yeni satış dalgası borsamıza da gelecek, öyle görünüyor. Sterlin dolara baktığımızda İngiltere Merkez Bankası finansal istikrar raporunu yayınlıyor ve raporda finansal sistemin zayıflıkları ön planda, güçlü yanlarını değerlendirirken yeni gelişmelerden ve finansal istikrara olan etkilerden bahsedilecek. Biraz kurtarma operasyonu, lafla peynir gemisi yürütme operasyonu. Amerika tarafında Ekim ayı enflasyon verisi, Ekim ayında tüketici fiyatları %1.6 artış gösterdi. Fed enflasyon ölçümü için tüketici fiyatlarında bugün açıklanacak olan PCE verisini dikkate alacak. Bunun yanı sıra Chicago PMI verisi, askıda konut satışları, ADP öncü tarım dışı verisi, çok yoğun bir veri akışı var biliyorsunuz. Dün İngiltere'de hükümetin Avrupa Birliği'nden çıkış sonrası yeni ticari anlaşmalar yapılana kadar tampon görevi görecek bir planı devreye girmesi ve Avrupa'da tek pazarda erişimin devam etmesini öngördüklerini bildirdikleri ile ilgili bir haber çıkmıştı. Bu haberde kurda 1.25 seviyesine kadar tırmanan hareket için bu seviyenin üstünde kalınması toparlanma için bir fırsat olabilir değerli yatırımcılar. Alıcılı seyrin devamında 1.25.50, 1.26 seviyeleri gündeme gelecek. Hareketlerin 1.24.50 seviyesinin altına sarkması halinde 1.24-1.23.50 seviyeleri destek olarak karşımıza çıkacak. Ancak bu açıklamalar tek taraflı. Yani şu anda tek başına servis atan bir tenisçi konumunda Sterlin ve İngiltere. Eğer karşıdan karşılayan olursa, yani Almanya, Fransa daha önceki açıklamalar gibi böyle bir şey mümkün değil. Ya çıkılır ya çıkılmaz, ortasında bir durum yoktur. Özel bir statü de verilmeyecektir. Ticaretin de bu Brexit olayıyla birlikte kapandığını düşünüyoruz gibi tarzında açıklamalar gelirse sterlin için çok ters hareketler başlayacaktır. O nedenle haberleri ve açıklamaları takip etmenizi öneriyorum. Ben elimden geldiği kadar takip ediyorum ama her gün 24 saat birlikte olmadığımız için sizler de işlem yapmadan evvel şöyle bir check edin değerli yatırımcılar, zarar görmemek adına. Brent petrolle ilgili açıklamalar yaptık ama biraz tekniğinden de bahsedelim. Haberlerini biraz irdeleyelim isterseniz. Petrol piyasalarının biliyorsunuz odaklandığı bir gün bugün. Hatta bugünü çok evvelden satmaya da başladık. Yani işte 30 Kasım'da şöyle olacak, 30 Kasım'da böyle olacak, OPEC toplanacak, petrol düşecek, petrol çıkacak. Aman fonlama yapın, yatırım yapın, o güne hazırlıklı olun. İşte o gün geldi. Peki neler olacak bugün? Bugün Viyana'da 171. OPEC toplantısı var değerli yatırımcılar. Anlaşma sağlanırsa petrol üreticileri günlük üretiminde kesintiye gidecek. Fakat anlaşmaya yönelik iyimser beklentiler dünkü açıklamalar içe tamamen sıfıra indi diyebilirim kendi payıma. Anlaşma için kilit öneme sahip olan İran üretimde kesintiye gitmeyeceğini açıkladı.
İran Petrol Bakanı Zangane, İran'ın petrol üretiminde kesintiye gitmeyeceğini açık ve net duyurdu. Bu cümlelerle duyurdu. Açıklamalarla birlikte petrol fiyatları sert düşerken İran'ın olmadığı bir anlaşmaya da Suudi Arabistan yanaşmayacağını zaten söylemişti. Bu beklentilerle beraber girilen bir toplantı var. Ha, bu toplantıda bir sürpriz olup da İran işte milleti yine terse yatırmak için evet tamam kardeşim az bir şey üretimi kısayım veya dondurayım der ise işte bu da doping olabilir petrol fiyatlarına, ama bu dediğim gibi çok ufak bir ihtimal değerli yatırımcılar. Toplantı sonrası yapılacak açıklamalarla birlikte petrole sert fiyatlar olacak. Teknik olarak 47-46-50 aralığı Brent petrol için son derece önemli aralık. Bu bölgenin altında hacim kazanırsa satış baskısı 46-45-44'e kadar gelecek sırasıyla. Toplantı sonucunun petrol fiyatlarını desteklemesi durumunda ise gözler 48 dolar direncinde olacak ki şu an görmüş olduğunuz Brent petrol direncinin üzerinde seyrediyor. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte 49 ve 50 seviyeleri takip edilebilir değerli yatırımcılar. Sarı belaya geldik. Sarı bela bela olmaya devam ediyor. Birçok yatırımcıdan mailler geliyor, telefonlar geliyor ve terste kalan pozisyonlarıyla ilgili bizden yardım istiyorlar. Öncelikle bu pozisyonlara kendinizi sokmamanızda fayda var değerli yatırımcılar. En önemlisi o. Yani birincisi bu. İkincisi, eğer terste kaldıysanız altınla alakalı işlemlerinizde mutlaka teminatın güçlü olması lazım. Yani bunu önceden de söylemiştim. O nedenle problemli bir emtiadır altın. Özellikle işlem yaparken altında dikkat edin. Hatta şöyle söylemiştim. Altında çok ısrarcıysanız altın yerine gümüşü kullanabilirsiniz. Biraz geç gider gittiği yere ama ucuz olmasından dolayı lotlar çok daha düşüktür ve yine aynı yönde genelde hareketler yapacağı için sizi pek de yanıltmaz demiştim. Yine aynı fikirdeyim. Eğer küçük tasarruf sahibiyseniz forexlerde veya opsiyonlarda tercihinizi gümüşten yana da kullanabilirsiniz. Ama ters pozisyonlar için şu an beklentide olanlara söyleyeyim. Bu cumaya kadar gelecek verilerle birlikte altının satış baskısının artma ihtimali yüksek değerli yatırımcılar. Yani satışta kalmış olan arkadaşlar eğer taşıyıcılıkları müsait ise pozisyonlarını kaybetmeden devam ettirmeleri iyi bir düşünce olabilir. Alımda ve çok yukarıda alımda kalanlar için iyi bir haberimiz yok maalesef. Bize göre gelen veriler iyi görünüyor ve iyi olmaya da devam edecek Amerika'dan. Bu da Amerikan tahvillerinin faizlerini tekrar yükseltecek bir ortam yaratır değerli yatırımcılar. Amerikan tahvillerinin faizlerini kontrol edin. Eğer yükselişte ise bunu çeşitli sitelerden kontrol edebilirsiniz. Altında gerileyecek veya geriliyor demektir. Bu kadar net bilgi yeterli sizler için. Bu seviyelerin neler olduğunu da söyleyeyim. Teknik olarak bakıldığında 1180-1200 bandındaki fiyatlama devam ediyor. Bu seviyelerin dışına çıkılması durumunda sert fiyatlar görülecek. 1180'in altında kalıcılık sağlanırsa önce 1171, ardından da 1150 doları göreceğiz değerli yatırımcılar. Yukarı yönlü 1205 önemli direnç. 1205 kırılmayı başarırsa yukarı yönlü ki çok ufak bir ihtimal, 1210 dolar bizi bekleyen ikinci direnç olacak sarı belada değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi bugün çok çok önemli ekonomik takvim verileri var ve bunlarla başladık haftaya, özür dilerim güne, ay sonuna. Öncelikle gece yarısı gelen veriler vardı. Bunları geçtik artık. Ve size bahsetmiş olduğum gibi işsizlik oranı, Almanya'nın işsizlik oranı değişimi verisi vardı. Biraz evvel çıktı. Beklenti eksi 5000 iken yine eksi 5000 olarak geldi. Beklentiyi karşıladı değerli yatırımcılar. Ve böylece oran 2.662 iken 2.700 işsizlik oranında, bu da yüzde tekabül eden kısmı %6 değerli yatırımcılar Almanya için. Aslında iyi bir rakam, kötü bir rakam değil. %6 işsizlik böyle bir Avrupa'da gayet iyi bir rakam diyebiliriz değerli yatırımcılar. Karşılaştırma yapmak isteyenler için Türkiye'mizde Suriyeliler hariç 10.90, Suriye ile beraber 12.5 gibi yüzdesi var işsizliğin maalesef şu anda. Karşılaştırma bu şekilde yapabiliriz. Evet ve önümüzde neler var? Bir saat kadar sonra tüketici fiyat endeksi TÜFE gelecek. Euro bölgesinden önemli. Yine Amerika Birleşik Devletleri'ne döneceğiz. Arada Draghi'nin konuşması olacak. 15.30 olarak söyleniyor ama bunun saati değişebilir. 16.15'te ADP tarım dışı istihdam, yani tarım dışı istihdamın öncü verisi, özel sektörün verisidir bu. Değerli yatırımcılar, önemlidir. Yine çekirdek tüketici fiyat endeksi listesi gelecek 16.30'da. Çekirdek veriden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden kişisel aylık giderler gelecek değerli yatırımcılar. Ve ardından 16.30'da Kanada'dan önemli veriler diyelim, veri değil, sırasıyla gelecek. Bunlar gayri safi milli hasılası Kanada'nın ve bu önemli bir hareket sağlayacak. Özellikle dolar Kanada dolarını da takip edin. Yine Kanada'dan ham madde fiyat endeksi gelecek. RMP diye kısaltılmışı kullanılıyor. Endüstriyel ürün fiyat endeksi gelecek. Kanada dolarında hareketlilik yaratacak. OPEC toplantısı belirsiz, uzun bir toplantı olması bekleniyor. O nedenle saat belirtilmemiş ama beklenen şu, saat 5 sularında başlama ihtimali var toplantının Türkiye saatiyle. Ve ardından yine Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi gelecek. Amerika'dan önemli. Aska'daki konut satışları çok önemli değerli yatırımcılar. Yine bu veri saat 18'de gelecek. 18.30'da ise ham petrol stokları var değerli yatırımcılar. Yani OPEC toplantısı bitmişken veya devam ediyorken üzerine bir de ham petrol stokları gelecek Amerika'nın. Yani bugün petrolde ya ileri ya geri mutlaka önemli hareketler göreceğiz. Ona göre hazırlıklı olmamızda fayda var değerli yatırımcılar. Her şey bittikten sonra da yine bitmemiş olacak. Çünkü FOMC yani Fed üyelerinden Powell'ın konuşması var 19.45'te Türkiye saatiyle. Ardından 20.35'te bitmiyor dedik ya, Mester'de konuşacak.
Ve bunlarla beraber 22'de 5 kitap açıklaması var. Yani bugün dolu dolu bir gün var verilerde ve bu dolu dolu günlerle beraber yapılacak işlemlerde hepinize başarılar diliyorum. Çok çok önemli veriler var. Bu verilerle yanlış işlem yapma riskiniz de bana göre azalacak. Çin'in ülke dışına yuan çıkarılmasına ilişkin kısıtlamaları arttırdığı belirtildi değerli yatırımcılar. Çin parasıyla ilgili sıkıntıları aşamıyor. Ve Zeybekçi, Sayın Zeybekçi kurla ilgili merkezin müdahalesine gerek yok açıklaması yaptı. Moody's bu ayı pas geçecek. Türkiye ile ilgili döviz hareketlerinin etkilerini takip ediyoruz. Abal. Merkel Türkiye ile yeni fasılların açılmasına karşı ve Merkez Bankası küresel faizlerin yükselmesiyle birlikte finansman maliyetlerinin artmasını bekliyor. Dış ticaret açığı Ekim'de arttı. Dolar TL'de yön yukarı. Gelişen ülke borsaları aylık kaybını azalttı. Önemli haberler. Bu haberlerde olmayan bir haberi de tekrar söyleyelim. Şu anda Türk bankalarının yurt dışı borçlanma maliyetleri çok artmış vaziyette değerli yatırımcılar. Eskiye nazaran. Onun dolayı kredilerde, kredi faizlerinde bir artış gelebilir. Bunları niye söylüyoruz? Her an için bizi dinleyen yatırımcıların ihtiyacı olan bilgiler. Belki bu bilgiler ufak tefek de olsa zarar görmenizi engelleyebilir değerli yatırımcılar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.